Evet, hepinize tekrardan merhaba ve bugün The Return to Abomination's Remake'e başlayacağız. Başlamadan önce küçük bir not düşeyim. Bu oyunun aslı altı ya da beş yıl önce GameJolt'a düşmüştü ve o zamanlar bu oyun oldukça ilgi çekmişti ve aslında Five Nights at Freddy's fan oyunlarına başlamamın bir sebebi de bu oyundu. Kısacası bu oyunun remake'inin çıkmasına çok sevindim. Şimdi e, remake'i nasılmış bir bakalım, göz gezdirelim. Burada bir tutorial bölümü var. Tutorial'lara bakabiliriz aynen. Withered Toy Freddy merkezi koridordan geliyormuş ve eğer ofisimize çok yaklaşırsa maskeyi takmamız gerekiyormuş. Aynı zamanda ona fener tutarsak hiçbir şekilde hareket etmiyormuş. Yani bir şekilde onun hareketini engelleyebiliyormuşuz. Şimdi sırada Withered Toy Bonnie var. Bakalım bu ne yapıyormuş. Evet, yine F NAF ikide olduğu gibi sağ havalandırmadan geliyormuş. Eğer ofiste ise maske takacağız. Bu kadar basit. Toy Chica'da aynı F NAF ikide olduğu gibi sol taraftan gelecek. Mangle ne yapıyormuş? Mangle merkezi koridorda ortaya çıkıyormuş ve ona ışık tutmamız gerekiyormuş. Ya genel olarak F NAF iki mantığıyla aynı. Oo bakın bu sefer Puppet'ın mantığı F NAF ikiden birazcık farklı. Şimdi bildiğiniz gibi F NAF ikide Puppet'ın müzik kutusunu yavaş yavaş sarıyoruz. Burada da aynı mantık var ama bazenleri Puppet'ın müzik kutusu kendiliğinden sarılmaya başlıyor. Eğer böyle bir durum ortaya çıkarsa aşırı yüklenmesini önlemek için bu sefer onu biz ters sarıyoruz. Yani içine boşaltıyoruz, öyle diyeyim. Yani nasıl daha düzgün tabir edebilirim? Deşarj yapıyoruz, aynen öyle. Bütün mantığı öğrendiğimize göre oyuna başlayabiliriz. Yalnız aklıma bir şey geldi. Oyunu indirdiğim vakit yanında bir dosya gelmişti ve içinde şu yazıyordu. İsmini bilmediğimiz bir karakter eğer karanlıkta çok uzun süre durursak bize saldırabilirmiş. O karakterin adını bilmiyorum ama birinci geceden itibaren o karakter gelebiliyormuş. Ee, o tamam. Geceye girer girmez karşımıza bir adet cutscene çıktı ve bu işin garip kısmı ise şu. Karşımızda Five Nights at Freddy's ikideki robotların yıpranmamış halleri var ve bize sırıtarak mı? Yok, sırıtarak değil de bize bayağı bize dimdik bakıyorlar ya, değil mi? Rahatsız edici. Aa, abi Bonnie'nin bıyıkları var ya, bu çok hoşuma gidiyor ya. <laughs> Ya tavşan bıyığı, kedi bıyığı mı dersiniz, ne dersiniz? Ve hadi bakalım başlıyoruz. Evet. O Withered Toy animatroniklerle karşı karşıyayız. Bu arada bir dakika. Kamera on birde müzik kutumuz bitmeye başladı yavaş yavaş. O bir dakika, bu bu ofis neden bu kadar karanlık? Pek bir fikrim yok açıkçası. Aa bak bak bak, müzik kutusu kendiliğinden sarılmaya başladı bu sefer. Tamam. Geri sar, geri sar, geri sar. Şimdi ben bunu sonuna kadar getirirsem bir anda müzik kutusu boşalmaya başlarsa ölürüm anında. Bu yüzden işi pek de zorlamaya gerek yok. Bu arada bazı kameralar kırık bakın. Mesela şu koridor kamerası kırık. Mangle'ın kamerası kırık. Balloon Boy'un kamerası falan kırık. O bir dakika, ışıkları kapat dedi. Lan Shadow Freddy var. Hakikaten Shadow Freddy var. Yalnız müzik kutusu. Tamam, müzik kutusu bu sefer boşalıyor. Bizim sarmamız lazım. Şu ışıkları yak bakalım. Abi Shadow Freddy var lan karşımda.
Ve Shadow Freddy gitti bu sefer. Aha, Toy Chica yaklaşmış. Aynen, sol havalandırmaya girmek üzere yalnız. Şöyle maske takarsam acaba Toy Freddy gider mi? Hakikaten gitti. Ofise girmemesi lazımmış Toy Freddy'nin. Oh. Lan Toy Bonnie ne ara geldi? Bir dakika bir dakika. Toy Bonnie eminim ki bir dakika önce daha sahnesindeydi. Ne? Mangle mı? He tamam, Mangle ışık tutunca gidiyormuş zaten. <laughs> İyi. Mangle'ın mekaniği çok kolaymış lan. FNAF ikide bizim başımızı ağrıtan bir mekaniği vardı biliyorsunuz ama burada o kadar da baş ağrıtıcı değil. Ve de şükürler olsun ki ilk gece bitti. Fun with J J. Bir dakika oğlum, bu FNAF dörtteki Fun with Plushtrap'le aynı şey değil mi? Burada niye bu kadar uzun bir yazı var? Tamamdır. Anladığım kadarıyla asıl maksadımız sürenin bitmesini beklemek olacak. Çünkü biliyorsunuz FNAF dörtte maksadımız karşımızdaki yaratığı X işaretine bastırmaktı. Böylelikle ona tuzak kuruyorduk. Ancak burada maksadımız sadece sürenin bitmesini beklemek ve hayatta kalmak. Başka bir şey yok. O zaman başlayalım. Oh. Ulan adam bana anında yaklaşmaya başladı. Daha ileriki kapıdaydı, hemen yanıma geldi. Peki. Hayatta kalmak o kadar da zor değilmiş lan. Bekle bir dakika. Bu hakikaten çok mantıksız. Çünkü az önce bir paragraf yazı vardı. Bayağı detaylı bir şeyler anlatıyordu ama o dediklerini yapmadığım halde şu anda geçtim. Bunun mantığını anlamadım. Ara sıra böyle canımız sıkıldıkça fener açsak geçebiliyormuşuz abi. Ben de fener o kadar kısıtlı ki her zaman açamayacağımız bir şey falan sanmıştım. Çok basitmiş lan. İyi iyi tamam. Şimdi tutorial'a bakalım diyecektim. Şuna bak lan oğlum. Bir gecede beş karakterden dokuz karaktere çıktık. İnanılmaz. Neyse, Withered Balloon Boy ne yapıyormuş bakalım. Balloon Boy'u sağ ya da sol havalandırmada görürsek ona ışık tutacağız. Mevzu bu kadar basit. Geç bir sonraki. Reactivated Bonnie. Bu herif FNAF ikide olduğu gibi sol havalandırmadan gelecekmiş ve eğer havalandırmaya girerse sanırım bütün binanın ışıklarını kapatmamız gerekiyor. Ve böylelikle sanırım onu başımızdan savuyoruz. Ancak asla havalandırma kamerasındaki feneri onun yüzüne tutmuyoruz, yoksa ölebilirmişiz. Bir sonraki Reactivated Chica. Bakalım. E bu zaten Bonnie ile aynı, sadece sağ havalandırmadan gelecek. Geç. Reactivated Foxy. Orta koridorda önümüze çıktığında sanırım selektör yaparsak ondan kurtulabiliriz. Yani <laughs> bir selektör doğru kelime mi bilmiyorum da orta koridorun ışığını aç kapa yapmamız gerekiyormuş. Ve açıklamalar bu kadardı. Bir anda dört tane karakter eklendiğinden biraz ürkmedim değil. Bu arada aha, Bonnie'nin kellesi çıkmış bu sefer ve karşımızda bir tane puppet var. Hatta Bonnie'nin kellesinin çıkmasını bırakın, ilk geceki cutscene'de bu robotlar Unwithered'tı. Yani ilk hallerindeydi. Şimdi eskimiş hallerini görüyorsunuz. Bir gün içinde bütün robotlar haşat olmuş ve Puppet da bize bunun hesabını sormaya gelecek muhtemelen. Emin değilim.
Oğlum ben bu oyuna bayıldım ya. Oo, Foxy şarkısını söylemeye başladı bile daha gecenin başında. Ha bu arada gecenin başında dedim, iki saat bizim bonusumuz vardı. Bir önceki mini game sağ olsun. Güzel oldu. Oh. Müzik kutusu çok sarılmıştı az önce ve sanırım paçayı bir şekilde kurtardık. Karşımızda Withered, yo, Reactivated Foxy var. Ve aha, selektör yapınca hakikaten gitti lan. Abi bir şey diyeyim mi? Ya da bir şey demeyeyim. Şu maskeyi tak. Sağ havalandırmanın kamerasını açıp ışığı yaktığım vakit Toy Bonnie tarafından jumpscare yiyorum resmen. <laughs> Of. Müzik kutusu sıkıntıda. Müzik kutusu sıkıntıda. Çok fena tuzak kurdular var ya. Çok fena tuzak kurdular. Ama neyse ki Puppet'a yetişebildim. Aha bu sefer Balon Boy gerçekten sol havalandırmaya girdi. Defol la. Bir dakika. Mangle da geldi. Defol. Maskeyi tak. Toy Freddy gitsin. Uf. Her şey bir anda böyle üstünüze gelince fena oluyormuş gerçekten. Sonraki gecelerde sıkıntı yaşayabiliriz. Activated Bonnie sol tarafta poz vermiş. Ay ben ne yaptım? Ben yanlışlıkla Withered Chica'ya, daha doğrusu Reactivated Chica'ya ışık tuttum. Ah, bu, bu, bu kötü oldu. Özellikle de iki saat bonusumuz varken ölmemiz gerçekten kötü oldu. Burada ne yazıyordu? Bakın not kısmında diyor ki eğer Reactivated Chica havalandırmanın içindeyse ona ışık tutma yazıyor ve ben gittim ışık tuttum. Ah. Oyunun sesi çok yüksek. Ee, az önceki şey neydi tam emin değilim. Neye denk geldim bilmiyorum. Muhtemelen siz videoyu izlerken göreceksiniz ama ben şu an oyun oynadığım için fark etmedim. <laughs> Ay, bu oyunu biraz fazla hafife almışım. Vay. İşte bu beklenmedik bir sahneydi. Oğlum şu anda şu Reactivated Bonnie ile Chica havalandırmanın içinde, bu yüzden ben ışığı söndüreceğim. Yani sanırım doğru şey yaptım çünkü Reactivated Bonnie ve Chica ofisimize gireceği vakit ışığı kapatmamız gerekiyordu. Neyse. Saat altı oldu. Ha, yine Fun with J J var. Umarım bu sefer zorlaşmamıştır. Aa, bu sefer süre bir dakikaya çıkmış. Bunu beklemiyordum. Oğlum minnacık balon kadar herif bize nasıl jumpscare atabiliyor? Bir de Foxy gibi üzerimize atladı lan. Yeni geceye yeni bir karakter eklendi. O da Reactivated Freddy. Bakalım bu ne yapıyormuş. Ofisimizde belirebiliyormuş ve onun gözlerine bakmamız lazımmış. Eğer gözleri parlıyorsa maske takacağız. Eğer gözleri parlamıyorsa ışığı söndüreceğiz. Bu kadar basitmiş. Tamam o zaman üçüncü geceyle devam edeceğiz. Ve bu sefer yeni bir cutscene girdi.
Bir dakika. Karşımızda Withered animatronikler var. Tamam. Bir de Golden Freddy var şurada. Şimdi karşımızda bir tane Freddy varsa şu anda kendi bakış açısından baktığımız Freddy hangi Freddy oluyor? Gerçekten merak ediyorum. Burada çözülecek pek bir gizem yok gibi. Ve de ara sahne burada sonlandı. Ay, üçüncü geceye saat ikide başlamak güzel olabilirdi ama Fun with J J'yi ben birazcık hafife almışım. <laughs> Gerçekten. Hop. Abi bir şey diyeyim mi size? Ben ilk defa gerçekten böyle yerimden zıplatacak bir korkunç bir şeyle karşılaştım ama bu oyunu ben sevdim ya. Bak yani jumpscare dedin öyle olacak ya. Beklenmedik anda çıkacak. Sizin savunmasız yerinizden vuracak ya. Jumpscare dedim böyle olur usta. Bu arada Foxy karşıma ışınlandı. <laughs> Ulan arkadaş. <laughs> Balloon Boy gittiği vakit bye bye diyor lan. Hani Balloon Boy sürekli hello falan der ya. Bu sefer bu oyunda en azından ortadan gittiği vakit bye bye diyor. Bunu sevdim. Oh. Ah of. Son anda fark etmiştim be. Keşke bir iki saniyemiz daha olsaydı. Yine aynısını yaşadım. <laughs> Gerçekten anlamadım. Yani niye bize saldırıyor? Niye böyle birdenbire ortaya çıkıyor? Bu arada bu Reactivated Bonnie ve Chica'nın mantığını öğrendim. Size onlardan bahsedeyim biraz. Bu... Oo. Tamam, Freddy'nin gözü parlamıyor. Işığı kapattım. Lütfen git artık. Ve gitti. Allah'a şükür gitti. Tamam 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 tamam. Nalları dikeceğiz birazdan. Shadow Freddy ortaya çıktı. Oğlum ışığı aç artık. Sanırım ışıklar kapalı olduğu sürece Shadow Freddy ortaya çıkıyor. Emin değilim tam olarak ama sanırım öyle. Puppet canımıza okumak üzereydi. Ah, gerçekten oyun çöktü. <laughs> Işığı çok uzun süre kapalı tutunca demek ki Shadow Freddy oyunu çökertiyormuş bak. Öldürmeyi geç, oyunu çökertiyor adam. Evet, Withered Bonnie'nin bir anda orada ışınlanmasına hiçbir şey demeyeceğim gerçekten. Uf, her seferinde böyle oluyor. Ne? Bu herif... Bir dakika, bu herif kamerayı da kapattı. Maske takmamıza da engel oluyor. Işık da yakamıyorum. Oğlum bildiğin Balloon Boy boss fight'tan bile beter yani. Her şeyimize engel oluyor. Of, en sonunda zaten Reactivated Chica'ya öldüm.
Lan nadir ekran mı çıktı? Tamam, Toy Freddy bize sinirli sanırım. Ulan yine oyun çöktü ya. Oğlum son on beş dakikadır ikinci kere oyun çöktü. Yalnız o nadir ekranı az önce görünce ben bir şey anladım. Bu oyunda keşfedilecek birçok şey var. Yani içi dolu bir oyun gerçekten. Var ya oğlum, bu oyunu silmemek için kendimi zor tutacağım artık ya. <laughs> Her türlü pislikler beni buluyor bu oyunda. Arkadaşlar gece bitmek üzere. Hadi nefesimizi tutalım ya da tutmayalım. Boşver. Hadi. Ve bitti. Oy, ben bu üçüncü gecede kaç kere öldüm lan? Oğlum utancımdan bu videoyu yükleyesim bile yok yani. O kadar çok öldüm ki. Ya onurum kırıldı resmen ya. O kadar. Neyse tamam, lafı uzatmayalım. Ay, Fun with J J. Oo, bak bu sefer doksan saniye boyunca hayatta kalmamızı istiyor. İnanılmaz. Aha, yakaladım. Ve gitti. Tamam. Ah, bunu sevmedim. A- anladım sanıyordum. Tamam mı? Güzel gidiyorum diyecektim. <laughs> Ağzıma tıktı lafı ve jumpscare yedim. Bu arada ana menüde artık Withered Freddy var. Daha doğrusu Reactivated Freddy değil mi? Bir de yeni bir karakter daha eklendi. Reactivated Golden Freddy. Artık yuh demeye başladım ya. Yeter artık lan, kaç tane karakter eklenecek? Bakalım. Artık Golden Freddy bizim önceliğimiz olacak. Çünkü eğer onun kellesini koridorda görürsek bir saniyeliğine falan kamerayı kaldırmamız lazımmış. Yoksa bize saldıracak. Vay be oğlum, bu dördüncü gecenin de ne olduğunu bir görelim, daha sonra videoyu bitiririz. Ya hayır, kamerayı kaldır. Dakika bir, gol bir. Gece başlayalı on beş saniye geçti ve herif ortadaydı. İnanamıyorum ya, bu kadar hızlı geleceğini zannetmemiştim. Ah hayır. Hayır. Golden Freddy inşallah gitmiştir. Saat beşte öldürmeyin, gözünüzün balını yiyeyim ya. Oh. Tamam, saat altı oldu. Bir an öldüm sandım var ya. Y- yine batırmak üzereydim de iyi ki batırmadan gece bitti. Ee, yani dördüncü geceyi geçmek gibi bir planım yoktu. Ancak ayaküstü orayı da geçtik. Ancak tabii ki de biliyorsunuz beşinci gece bir sonraki bölüme kalacak diyecektim. Springtrap ne alaka? Yuh. Springtrap mi saldıracak lan bize hakikaten? Ay, bir sonraki bölüm berbat olacak çünkü beşinci gece inanılmaz sıkıntı. <laughs> Aa, bir dakika. Tamam, karşımıza Springtrap var. iki bin on dört sayısını gördüm. Aynen. Hmm, garip. beşinci geceye girerken demek ki böyle bir cutscene'e benzer bir şey ortaya çıkıyormuş. Bugün aramıza Springtrap katılacak. Ve aynen ses oynatma tuşu geldi artık. <laughs> You hack it. Ne oldu lan öyle? Oha. Bu oyunda istesem bu kadar hızlı ölemezdim biliyor musunuz? Her neyse o zaman bu bölümü burada bitirelim. Hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve görüşürüz.